Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir o kadar da lezzetli ev yapımı döner tarifi vereceğim. İlk deneme sonrasında buzluğunuzdan eksik etmek istemeyeceğiniz bu harika tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Tariflerimin devamı için kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayınız lütfen. Hemen tarife geçelim. Bu tarif için ben bir adet büyük boy tavuğun hem göğüs hem de but etini kullandım. Ortalama 700 gram kadar et kullanmış oldum. Dilerseniz sadece göğüs veya sadece but etiyle de bu tarifi deneyebilirsiniz. Ama her ikisini birlikte kullanmanız çok daha lezzetli sonuç verecektir. Etleri sosla buluşturmadan önce bir bıçak yardımıyla çok ince olmayacak şekilde açalım. Dilerseniz bu işlemi kasapta da yaptırabilirsiniz. Açıp hazırlamış olduğumuz etlerin üzerine çok derin olmayacak şekilde çizikler atalım. Etlerimiz de hazır olduğuna göre geçelim sosumuzun yapımına. Bunun için uygun bir kabın içerisine 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı ekşi olmayan yoğurt, 1-2 diş ince kıyılmış sarımsak, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı dolusu kekik, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 adet rendelenmiş soğan suyu. Yani soğanı rendeliyoruz ve sadece suyunu kullanıyoruz bu şekilde. Ve son olarak 3 yemek kaşığı, yani ortalama bir kahve fincanı kadar sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Ve sosu tavuk etiyle buluşturup güzelce harmanlayalım.
Etin üzerini hava almayacak şekilde güzelce kapatıp en az 2, en fazla 10-12 saat kadar buzdolabında marine olması için dinlendirelim. Düz bir zemin üzerine yağlı fırın kağıdını serip marine olmuş etleri üzerine dizerek rulo şeklini verelim. Hazır olan et rulomuzu bu şekilde buzdolabımızın buzluğuna kaldırarak en az 6 saat dinlendirelim. Yani tamamen donmasını sağlayalım. Ve tavuk dönerimiz artık hazırdır. Şimdi buzluktan çıkarttığım gibi ben hemen doğramaya koyuldum. Ama siz bu şekilde yapmayın. Yani en az bir yarım saat kadar dışarıda bekletin. Oda ısısında ve daha sonra dilimleyin. Çok daha kolay dilimlenecektir. Daha güzel olacaktır. Ama lütfen donu çözülmüş tavuk etini yeniden dondurmayın. Bu çok tehlikelidir. Hatta dönerinizi yaparken de dondurulmuş olan tavuk etini değil, mutlaka ve mutlaka taze tavuk eti kullanınız. Ben çok fazla yapıp buzluğa atmak istiyorum derseniz de o zaman farklı farklı kağıtlara veya streç filmlere sararak o şekilde buzluğa tek yapımlık veya birkaç yapımlık atabilirsiniz. Yani her defa çıkarttığınızda mutlaka tüketmeniz gerekli.
Ve incecik yaprak gibi doğramış olduğumuz dönerleri önceden ısıtılmış tavanın içerisine alarak pişirelim. Etler birazcık suyunu saldıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edip pişirmeye devam edelim. Dönerinizin lezzetli olmasını istiyorsanız mutlaka bu şekilde tek tek çevirerek pişirin ve de kapak kullanmayınız. Aksi takdirde çok fazla sulanır ve lezzetini kaybeder. Ve hazırlamış olduğum döneri ben ağız tadımıza uygun bir şekilde dürüm yaparak servis ettim. Ama dilerseniz sizler patatesin, pilavın, hatta makarnaların da yanına servis edebilirsiniz.
Ve tavuk döner dürümümüz servise hazırdır. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta paylaş butonuna tıklayarak isterseniz WhatsApp hesabınızda, isterseniz de sosyal medya hesaplarınızda tarifimi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tarifimde görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın.